Merhaba arkadaşlar, herkese günaydın. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler sorarsınız, Allah'a şükür olsun iyiyiz. Biraz dün akşamdan video var. Biraz da sabah çektim. Yani, ay sabah. Yani biraz dün akşamdan, biraz sabahtan açılışı şu an öğlen yapıyorum. Yani geç kaldı açılış biraz. Kusura bakmayın. Videomuza geçelim.
Çıkartabiliyorum. Orta kısmına gelince artık yaprak yaprak almayı vazgeçtim. Alamadım. Yumuşadıkça düzgün çıkıyor bak.
Onu hiç yapma yavrum. O şekilde alak onu. Doğru yak soğuyunca. Direkt turşu vurak. Vallahi.
Öyle de dolma da biraz bol çıkarsa diyorum böyle bir öğün çıkar.
He. Yani onda da haklısın. Ama dolmalıymış da.
He güzel.
Turşuluk da değilmiş.
Dolmalık da işte mübarek elinde.
Eli yakıyordur.
<laughs>
Berat kapıdan tarafı gel kapıdan. Kumanda hadi.
Ne kavgaları var daha şahit olun sen. Bir tane daha çıkarttım dolmalık. <laughs> Maşallah çok güzel.
Turşuluk değilmiş. Ben içini turşuluktur diyedim ama öyle çıkmadı, görüyor musun?
Poşetin içindeki çok güzeldi ya. Ha o işte bu.
Ha. Öbürkü zaten fazla işe yaramaz gibiydi bu. He mi?
Onun içinden az çıktı, içi ortasına doğru da biraz kötü olmuş gibi.
Onu yeşil. Onu doğrayayım ben de turşu yapalım onu.
Bak şurası zaten onları turşu yapar tamam mı? Bunun da tam orta kısmı tam öyle şey çıkar. Kenarlarını falan böyle şey yapar.
Haşlamıyor onları ya.
He haşlamayacağım.
Zahmet etme. Ben doğrayayım onları. Video şey yapayım.
Böyle küçük küçük doğramak. Şey yapak bidonum var. Bidona şey yapak sirkem de var. Benim elimden fazla da tutmuyor.
E ben mi deneyim?
Sarımsağım da var.
Ben mi yapayım?
Ne yapacağım?
Tamam yaparım, sıkıntı yok.
<laughs>
E, tuzlayıp ilane yatır annem. Öyle yapak ilk. Ya da ilane yatmaya da gerek yok. Direkt basak.
Direkt bidona koyup hemen yeriz zaten.
Yani.
Tuzlayıp leğene yatma şey öldürüyor bak, haşla, haşlama gibi düşün.
Ha.
O öldürüyor.
Aynen. Onu ben de yapmayayım. Annem yapıyor onu.
<laughs>
<laughs>
Kavga ediyor bizimkiler. Şşt, bağırma annem. Saat geç kuzum. Hadi bayım görümcen ya. <laughs> Aha. O tamam. Şurada şunu da kaldı. Aha bunları bak böyle el el aldım dolmalı. Bu küçük olmuş. <laughs> Bak şöyle.
Onlar güzel ha dolmalık. Sen onları ayarla, ben de şunu doğrayayım. Bir saniye videoyu durduralım, bir şey diyeceğim sana.
Evet arkadaşlar, Lale ablayla bir kişilik yaptık, turşu basıyor.
<laughs> Turşu maceramız inşallah olur.
İnşallah bizi utandırmasın. Allah'ın izniyle.
Bidonumuz küçük müçük ama bir şeyler yapıyor.
Allah'ın izniyle güzel olacak bu turşu.
<laughs> Pek emin olamadım diyormuş Zehra.
Yeter bence ya. Bir de sabah ayarlarız eğer oturursa.
<laughs> He, ağzını kapatak he.
Aha bunu da böyle bırakak.
Suyu çok koyma. Sabah koysaydık keşke suyunu. Çünkü sirke de var ya, dibinin sirkesini de üstüne ekleyeceksin. Orayı da hesap edersen.
Tuz eri gözünü seveyim. Orada o şekilde durma. O üstten alan ciğerleri gider. Heh. Bak tamam. İdeal almışık suyu. Yarısını boşalttım ya. Bunu böyle kapatak ağzını.
He, bunları malzemeleri ağzını kapatalım. Dışarı balkona mı ayarlayalım, örtelim koyalım. O da şöyle şuraya mı koyalım?
Ha. Yo, dışarıya koyak.
He, ağzını kapatalım.
Aha bunun da ağzını örtek.
He, ağzını örtelim.
Sirke koymadık çünkü bunun altında sirkemiz.
He he.
<laughs> Koca tesbihini aldı Lale abla. Yutuyor şu an. Ben tabii nadıl yiyeceğim. Kendime nadıl yapıyorum. Yut yut.
Zehra. Sen de ört telefonu.
Ya. Evet. Evet arkadaşlar. Yarısını ilanda bırakmıştık. Bunu da kapıya koymuştuk. Sığmamıştı çünkü. Dinlen dedik. Kalan da Lale abla ayarladı. O da aldı. Aldırttı yani. Bütün gücünü kullandıktan <laughs> sonra oldu.
<laughs> Zorundan küçücük bidona bastık. Rezilliğimiz dizi boyu. Yapma anneciğim. Ayarlayıp bırakacaktık. Bugün gidip bir bidon alacaktık.
Vallahi ne bilek ya, bilemedik işte.
Oldu bitti gitti işte. Zaten bunu bir haftaya kadar yerik.
Yani.
Bu boğaz var ya, bu boğaz. Babaannemin lafı geliyor da susuyor. <laughs>
Ana.
Haydi suyu almıyor.
<laughs>
<laughs> Bu sefer de suyu almıyor.
Bu suyumuzu o zaman bir temiz bir şişeye koyak dursun.
He.
Aha şu an e,
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen utandırma.
amin inşallah.
İki tane yarım akıllı.
Kafa bütün de iç, içte var hasar.
<laughs> Bunun suyunu buraya akıt.
Kafa bütün içimizde hasar. Aha şundan kalanları da o suyun içine yine koyup şişeye basmalı.
Öyle yapacak artık. Kapatabilirsem.
Ben kapatayım mı?
Kapatamadım, diş atlatıyor ya. Şuraya.
Hmm,
Diş atlatıyor diş.
Kapak tam oturmuyor. Aha, oldu mu?
Oldu. Hadi.
Arkadaşlar beraber sardık bir kazanı Lale abla sarma.
Hayır, ben sardım, ben sardım.
<laughs>
<laughs> Ben sardım. Benim yüzüm.
Bu kalın dolmalar Lale ablanın ha.
Bak bakayım, bak bakayım, bak bakayım.
Bu inceler benim, bu taraf benim.
Ari! Görmeseler var ya, ari! Yalancı.
<laughs>
Daha evi süpürecek hadi.
Daha çok iş var, çok.
<laughs>
Yatmanın zamanı da hadi.
Vurup kafayı uyuyormuş. <laughs> Sedat'ına şu ayıp geliyormuş.
Yemek, yemek, yemek sepetinde var.
Yemek.
<laughs>
<laughs> İyi alıştık ha. Da hiç daha bir şey söylemediler ki dışarıda.
He valla.
Vicdansız.
Maas'tan diyeceksin, yemek sepetinde var deyin onlara.
Şansımıza da iki tane züğürt koca. <laughs>
<laughs> Baktım kara.
Bahtım kara, benim bahtım kara, senin bahtın benimkinden de kara.
Yani. Arkadaşlar dolmamızı koyduk kaynıyor. Bu da patates. Yemekler hazır. Evet. Gel. Nereye kaçıyorsun? Böyle patates soyuyoruz. Biraz kaynadı. Ay kaynadı ne ya? Kaynardı. Bıraktım. Şimdi devam. Oğlum burada senin işin yok. Gözünü seveyim.
Arkadaşlar şimdi suyumuz hafif, çok hafif soğumuş. Dur olmuşum. Lale abla da evlerimizi süpürdü. Ben de patatesi soyayım dedim. Sen dinlen biraz dedim. Onun da işi zaten şimdi bitti daha önce. Patates çok haşlanmış, tazeymiş demek ki. Biraz fazla su da tuttuk. Erimiş bir iki tanesi de. Hii, oğlum hayır. Lale abla. Benim çocuk tripodu sallıyor.
Aha, aha benim halasının kızı. Heh, buraya oturalım anneni izleyelim olur mu? Sonra ben de dolmaya trit yapacağım, tamam mı? Hı hı, evet.
Ey diyor.
Evet, öyle yapacağız. Yavaş ye oğlum, ben korkuyorum. <laughs> Uç. Tamam otur. Şey yapayım mı? Ye ye, o bitmemiş daha. Ama bitmemiş. Ananı, ananı, ananı. Ağza bak ağza. Öpebilir miyim? Bir, bir kere öpeceğim. Hayır hayır hayır. Kerem'i rahat bırak. Bir kere öpebilir miyim? Benimle konuşur musun? Ben seninle konuşuyorum. Memo. Öpebilir miyim bir kere? Yok. Yok. Aha buraya gir. Aha. Aha oraya gir hadi. Oraya saklan hadi. C yapak hadi. C yapak oraya gir. <laughs> C. C. C benim oğluma. Halasının yakışıklısına. Hey kuzu. Hey halam. Vurma ama ona vurursan olmuyor yani. Bozuşuyoruz. Şşt, şşt. Hayır kaynar anne. Annen geliyor, annen geliyor, annen geliyor. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç.
Ay kurban olsunlar sana. Halasının bal dudağı. Oh, oh, oh. Cennet bahçem. Cennet bahçem. Oh, oh, ilk göz ağrım benim. Oy.
Evet.
Oy. Oy ilk göz ağrım.
Evet arkadaşlar. Lale abla soğan kavuruyor. Şey için bu. Kelem dolması için. Oğlum dur yavrum. Karnın tok, gözün tok. Ne istiyorsun sen? Nasıl bir varlıksın? Yapma gözünü sevdiğim. Baban geliyormuş. Kapıyı aç git hadi. Baba, oğlum sen yemek mi yapıyorsun? Patates için soğanımızı da ayarladık. Şöyle bu da dolmamız. Bunun kavrulmasını sofrayı göstermeyeceğim. Videomu sonlandırayım. Saat sekiz oldu. on olmadan. Kalanları da çekerim, yarın için olur. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Videonun kalanını yarın için çekeceğim. Saat sekiz oldu. Geç kalmadan paylaşayım.